ارجع ارجع لورا، اسحب لورا.
هذا اليسار شلتوه شباب.
رمى nade عليه.
واحد عندي ورا هون.
Watch out.
واحد هو هذا من ال HM.
عايش دم أنا يا زلمة. هون
Watch out.
يا الله.
طب لازم سحبت يا قلبي.
شادي امسك امسك طرف السور، طرف السور شادي. ورا
رمى نيدات.
اطلعوا اطلعوا امسكوا ال zone هسه هم يفوتون بعض.
واحد اللي قدام شادي.
خلاص كريزي خليك فوق. تمام.
معيش دم شادي، زدت لي دم.
واحد في ال watch tower. أربعة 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 أربعة.
معيش دم.
فوقك فوقك.
معيش دم، معيش دم.
مركز ثاني شباب، يلا GG GG.
والله بك.
ما معنا loot والله، والله ما معنا loot، والله ما معنا loot شادي.
والله كفو.
Ben bu sıra açıldım. Aa blok yedim. Lan acı ya.
Birini çektim. Arkadan.
Durun kanka durun. Bir dakika bombaya.
Oynayacağız oraya, bekleyin sakin.
Bombam var içeri.
Tamam attın neytlerinizi, ben bu soru.
Adamların infosu nerede?
İçeride bomba çekti. Bomba gelecek bize.
Adam içeride bomba ver supportunu alıyor. Gir içeri, gir içeri hacı supportunu. Bayıldı, al onu. Bitir onu, bitir onu, bitir onu.
Bir kit alacağım.
Tamam, ön evlerimiz var da. Bak win bizi, haberiniz olsun. 4 kişi vermeyelim buradan beni. Alana doğru oynayın. Alana doğru oynayın.
Geldim.
Sen de adamları boş. Alana oynayın. Ama alan bizde aynı, sıkıntı yok. Bak sol fight burada ölebiliriz, dikkatli oynayın. Ben alan oynadım. Ben
Adamlar bombasını harcamadı, bombaya sakın gitmeyin.
Tam benim yerim de iyi ya.
İnfoları var mı adamların? Evde mi?
Yok abla yok. Adamlar karma bir yerde şu an. Ölmeyin. Alana
Yo, evlerde evlerde. Erkan. Evlerde.
Onlar evlerde değil kanka bak. Bak biri şurada, canı bir ya. Şurada vurun bunu.
Merve abla
Canım yok, düşmeyeceğim.
Tam baygın o.
Şunun canı bir, şunun canı bir, şunun canı bir. Bak şurada vurun, vurun.
Kitim yok. Sargıdayım. Vurun.
Tamam, bu kadar basit.
Helalsiniz be. Çok iyi.
Helal Oynuyoruz sana, oynuyoruz abi.
Aldık winimizi. Sanok, evet Sanok gerçekten güzel map
Basit diyorum sana.
We are number one.
ya. Arkadaki kilimle çeksem 3 kilim olacaktı. Neyse güzel güzel. Elinize sağlık.
Güzel sağlık.
Selamlar. 4, 5, 6.